Çok kalabalık bir grubuz bugün. Haşim Bey'in <laughs> sevk ve idaresinde Kakava şenliklerine gidiyoruz. Edirne'ye gelir gelmez akşam konaklayacağımız, bu gece konaklayacağımız Varna Otel önünde indik. Şimdi ara sokaklardan geçerek önce karnımızı doyuracağımız ciğerciye gidiyoruz. Kakava Festivali günü olduğu için ana baba günü. O nedenle rehberi kaybetmemek lazım gözden. Bayrağını en azından hep görebilmek lazım. Çünkü burası sıra sıra ciğerci. Biz Akgünler Ciğercisi'nde yemek yiyeceğiz. Fakat çok kalabalık olduğu için içeridekilerin çıkması için 15 dakika süre lazım. Onun için 15 dakika turlayacağız ara sokaklarda, sonra geleceğiz.
Nüket Yaray, kendisi 63 yaşında, şu anda sahnenin arkasında yakınlarını bekliyor. Nüket Yaray.
Nasıl gitti şarapçı herife? Gece gündüz rakı şarap içiyor, gözü bir şey görmüyor. Denizler denizler kadar derin. Sevilen güzelliğin boyun postun derin. Çak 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 çak. Evet, evet. Allah Allah. Aman efendim. Çevir başı benden adına. Kimse gelemez senin yanına. Sen de durmadan her gün çıtır içki içersin be ya. Yapma. Haydi bakalım edelim.
Haydi bakalım. Eller havaya. Çak çak. Aman bir alem var. Kaynanan gelir setten. Alın bize etten. Bizi çekemeyen dursun kendine el akşam en duvardan emekli. Haydi bakalım, iyi günler. Hepinize sağlık. Gel adına kimse gelemez sizin yanınıza. Helal olsun dedim. Bir dahaki sene de kakaoya bekleriz inşallah. Hadi bakalım. İyi eğlenceler, iyi muhabbetler.
Çek çek çek. Çek arabayı. Çek çek çek. Çek çek çek.